Merhabalar sevgili anne babalar, hoş geldiniz. Ee, Ben bugün sizlere e, ishalden, çocuk ve bebek ishalinden bahsedeceğim. Ee, Çocuklarda ishal genelde geçicidir ve bir tedavi de gerektirmez. Sadece bir uygun sıvı tedavisiyle, takviyesiyle genellikle kendiliğinden geçer. Fakat bebeklerde özellikle dengeler çok hassas olduğu için ne zaman çocuğumuzu hastaneye, yani doktora götüreceğimizi bilmemiz gerekiyor. Hangi durumda müdahale edilmesi gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bu nedenle ben biraz ishalin tanımını, hangi durumlarda doktora götürmemiz gerektiğini, tedavisini kısaca sizlere sıkmadan anlatmaya çalışacağım. Bu arada sizden ricam konuya girmeden önce YouTube kanalıma abone olmanız ve ayrıca konu, videonun sonunda sorularınız olursa da lütfen altına yazmanız yönünde olacak. Öncelikle ishalin tanımıyla başlayalım, değil mi? En güzeli bence. İshal nedir? İshal bir çocuğun normalde günlük yaptığı dışkılama sayısından daha fazla dışkılaması ve normalinden yaptığı normal kıvamdan daha kıvamlı, hatta daha sulu, belki daha kötü kokulu yapması şeklinde tarif edebiliriz. E, fakat e, önemli olan bir nokta var. E, çocuklar e, ve bebekler özellikle e, ayına göre farklı e, şekilde, e, renkte, kıvamda ve sayıda kaka yapabiliyorlar. E, bunu bilmek lazım. E, bunu bilmezsek bazen e, çocuğun normal kakasını ishal zannedebiliyoruz ya da e, ishalken normal kaka diye değerlendirebiliyoruz. E, biraz bundan da bahsedeyim ben size. Yani ishal tanımını yaptık ama neye göre ishal, hangi çocuğa göre ishal, hangi yaşta ishal nasıl tanı konur, e, neye ishal diyeceğiz? E, şimdi şöyle başlayalım. Bebekler ilk doğduktan itibaren ilk iki üç ay e, özellikle anne sütü alıyorsa günde iki ile on, ona kadar çıkabiliyor bu arasında e, kakalama, dışkılama e, yapabiliyorlar, dışkılayabiliyorlar, kaka yapabiliyorlar. E, bu kaka sayısı e, dediğim gibi bazen iki oluyor, bazen dört, bazen yedi, sekiz olabiliyor. Özellikle anne sütü alan çocuklarda sayı daha fazla oluyor ve kıvamı da e, muhallebi kıvamında cıvık, e, akışkan ve e, altın rengi ya da açık kahverengi gibi oluyor. E, Mama ile beslenen çocuklarda kapı, biraz daha kıvamlı, biraz daha katı olabiliyor. Sayısı biraz daha e, şey oluyor, daha az oluyor, üç dört olabiliyor. E, çocuk tabii büyüdükçe tahmin edersiniz kakanın e, sayısı da azalıyor ve kakanın kıvamı da ve rengi de değişiyor. E, iki yaşına geldiğinde çocuk ortalama günde bir ya da iki defa e, daha katı katı fakat e, yani rahat rahat yapacağı kıvamda yumuşak fakat katı e, bir kaka e, yapar çocuk. Dediğim gibi bir ya da iki defa e, ortalama kaka yapar ama bir yaşın altındaki bebeklerde önemli bir nokta var. E, bunu söylemek lazım. Bazen çocuklar her yemek yedikten sonra yapar. Mesela bir yedi aylık bir bebeği ele alalım. E, her yemek yedikten sonra yapar. Kimisi de iki ya da üç gün, bazen dört beş günde bir kaka yapar. Ama o dört beş gün çocuk rahattır. Hani ne sıkıntısı vardır, ne gazı vardır, ne ağlama krizleri vardır, karın ağrısını e, işaret olan işte kasılmalar falan. O, bunların hiçbirisi yoktur ve çocuk dördüncü günde kendiliğinden kakasını yapar. E, o yüzden e, bir, bir, bir yaş altı da biraz farklı olabiliyor. Bunu da bilmenizde fayda var. E, demin de dediğim gibi iki yaşında artık çocuk normal kaka yapmaya döner, başlar ama e, burada da şöyle mesela çocuk büyüdükçe de e, <clears throat> bunu kendinizde de bilirsiniz. Her yetişkinin dışkılama, tuvalete gitme e, paterni aynı değildir. Yani kimi, kimisi işte günde bir defa ya da iki defa gider, kimisi üç dört günde bir gider. Büyük çocuklarda da buna benzer bir şey görürüz. Kimi çocuk e, her yemekten sonra e, dışkılamaya gider, yani tuvalete gider. E, kimisi de iki üç günde bir tuvalete gider. E, yani kabaca çocukların e, dışkılamaya, tuvalete gitme e, tablosu, şekli bu. Buna göre de artık çocuğunuzun ishal mi değil mi olduğuna e, siz de, sizler de kabaca karar verebilirsiniz diye düşünüyorum. E, gene bununla ilgili sorunuz olursa gene altına yazarsınız. Ben seve seve cevap veririm sevgili anne babalar. E, şimdi e, size ben nelerin ishale sebep olduğundan biraz bahsedeyim. E, ishalin genelde sebepleri e, enfeksiyöz, yani enfeksiyon nedeniyle olur. Bazen de işte alerjiydi, laktoz intoleransıydı. İleride e, fırsat olursa birazdan ondan da bahsedeceğim. Olur ama genelde enfeksiyon e, sebepli, sebepli olur. En çok da viral nedenlerle olur e, sevgili anne babalar. Hani konuşmanın ilk başında dedim ya, ishallerin çoğu geçicidir, bir şey yapmazsın, vücut atar. Bunu nezle gibi düşünün. Yani çocuğun nezle soğuk aldığında ne yaparsın? Sıcak tutarsın, sıcak şeyler verirsin, bir şey vermezsin, gelir geçer, vücut onu yener. Aynı viral enfeksiyon ishallerde de çocuklar çoğu kez viral enfeksiyonları, ishalleri kendi başlarına yenerler. Bizim burada yapmamız gereken, demin birazdan tedavilerde bahsedeceğim, sıvı desteğidir. Ee, ama bazı ishaller var ki viral ishaller e, gerçekten duman eder. Yani e, Mesela rotavirüsü öyle bir ishaldir. Biz bunu aşısını yaparız. Artık hepiniz bunu biliyorsunuz, rotavirüsü aşısını. Ee, niye bunun aşısını yapıyoruz? Çünkü ben anne babalara anlatırken şöyle diyorum. Rotavirüsün enfeksiyonuna, ishaline halk arasında zehirli ishal derler. Yani gerçekten öyledir. Çocuk zehirlenmiş gibidir. Günler süren, günde on beş, yirmi, otuz beş belki bilmiyorum sayısı çok fazla e, ishal e, şeklinde yüksek ateş, aşırı sıvı ve elektrolit kaybıyla giden, e, hatta şöyle söyleyeyim size, çok şükür bizim ülkemizde bunu görmüyoruz ama Afrika'da yüzlerce çocuk bu nedenle rotadan dolayı, rotavirüsün ishalinden dolayı ölüyorlar. Hani çok da küçümsememek lazım ama genelini alırsak viral enfeksiyonlar hafif geçiyorlar sevgili anne babalar. Bir de bakteriyel enfeksiyonlar var. İşte bakterilerin yol açtığı enfeksiyonlar var. Ee, bu enfeksiyonlar biraz daha ağır bir tablo yapıyor. İşte daha çok ateş yapıyor, daha sümüklü, daha kanlı kaka yapabiliyor. Çocuğun genel durumunu daha çok bozabiliyor. Viral enfeksiyon ve ishallerde de biraz ateş olabiliyor ama viral bir hastalık olduğu için, e, bak çok ilginç mesela, bunu şimdi aklıma geldi. Çok, çocuklarda e, sanki soğuk almış gibi, soğuk algınlığı gibi kas ağrısı, halsizlik de yapıyor. Viral hastalık olduğu için. E, bu da size bir işaret olsun. Bakteriyel e, ishallerde daha çok çocuklarda kramp tarzında karın ağrıları ve ağır ishaller olabilir. E, ateş yapar. Ama e, viral hastalık tablosu, yani soğuk algınlığı tablosu çok fazla yoktur. E, e, bir çocukta eğer enfeksiyon tedavisine rağmen ishal hala geçmiyorsa, o, yani ortalama yedi sekiz günde çocuğumuzun ishali geçer. Bakteriyel ya da viral tedaviyle geçer. Ha, geçmiyor, on günü on beş günü buldu. Bunun altından artık başka bir şey aramak gerekir. Uzamış ishal dediğimiz bir, uzamış enfeksiyöz ishal dediğimiz bir durum var. Ee, zaten bu durumda muhakkak doktorunuza başvurmanız gerekir. Doktorunuzda e, işte acaba uzamış ishal mi yoksa bir laktoz intoleransı e, gibi bir e, sindirim problemi mi yoksa bir alerjik sebep mi, alerjik sebeplerden dolayı mı çocuk ishal oluyor? Bunun araştırmasını yapar, tanısını koyur, tedavisini ona göre düzenler çocuğunuzun. E, çocuğumuz e, ishal olmasın diye ne yapmamız gerekiyor? E, çünkü en önemli tedavi aslında koruyucu tedavi, yani olmazsa daha, daha iyi olur. E, bir kere ishal e, daha çok işte kirli sulardan bulaşır. Mikrobun bulaştığı e, sulardan bulaşır. E, İşte ellerimizin çok temiz yıkalı, yıkanmış olması lazım. Bir yemek hazırlarken annenin sebzeleri yıkarken, yemek hazırlarken ellerinin temiz olması olması lazım. Sebzeleri yıkadığı suyun temiz bir su olduğundan emin olması lazım ve sebzeleri özellikle e, salata malzemelerini çok ama çok temiz yıkaması gerektiğini düşünüyorum. Ben e, şahsen e, kendi günlük pratiğimde sebzeleri özellikle salata malzemesini yıkarken suyun içinde karbonatlı bir su hazırlayıp içinde bir süre bekletiyorum. Ondan sonra da tekrar temiz bir şekilde yıkıyorum. Diğer sebzeler için de aynı şey geçerli. E, el temizliği çok ama çok önemli. E, içtiğimiz suların temiz olması çok önemli. Çocuklarımıza verdiğimiz suların temiz olmasından muhakkak emin olmanız gerekiyor. Başka tedaviden bahsedelim. Yani önlemler bu kadar. Yani el temizliği çok, hijyen çok önemli. Bu kadar basit. Yani hijyen, el temizliği, sebzelerin, çiğ sebzelerin temizliği, pişirme yöntemleri. Yani bir şeyin e, ne kadar e, iyi pişirirsek biliyorsunuz mikroplar e, öldürme şansımız o kadar fazla oluyor. E, tedavide genelde demin de dediğim gibi ilaç mümkün olduğu kadar vermemeye çalışıyoruz. E, ben günlük pratiğimde bir probiyotik muhakkak yazıyorum. Probiyotiklerin iki türlü görevi var. Bir, e, zararlı mikroplarla var olan o anki virüslerle mücadele ederler. İkincisi de bağırsakların bütünlüğünü korurlar. Zarar görmesini engellerler. Bazı yayınlarda ishalin süresini kısalttığına yönelik şeyler var, çalışmalar var. Kimisinde de kısaltmıyor ama çocuğun daha çabuk toparlamasını sağlıyor. Bu da önemli tek başına. Demin de dediğim gibi uygun bir sıvı tedavisi, sıvı kaybının önlenmesi, sadece sıvı değil çocuklarımız aynı zamanda elektrolit kaybederler, yani sodyum, potasyum gibi. Ee, bu yüzden e, çocuklarınız mesela e, işte tuzlu kraker verebilirsiniz, tuzlu ayran verebilirsiniz, tuzlu patates verebilirsiniz. E, tuz kaybını önlemek adına, gene potasyum kaybını e, önlemek için ya da takviye etmek için e, muz verebilirsiniz. Potasyum oldukça yüksek oranda var içinde. Gene meyve sularının çoğunda potasyum bulunur. E, meyve suyu seçiminde mesela şeftali suyunu seçebilirsiniz e, potasyum alması için. E, ama mesela birkaç suyunu önermiyorum. İshalini arttırır. E, böyle. E, sıvı takviyesi ve elektrolit takviyesi dedik. E, ama e, bazen çocuğun e, genel durumu çok olabiliyor, aşırı kusabiliyor, aşırı ishali olabiliyor çocuğun. E, bu tür durumlarda demin dedim ya, hangi durumda çocuklarımızı e, <clears throat> hastaneye götürelim? İşte bu tür durumlarda eğer aşırı ishali olursa çocuğunuz suyu sıvı takviyesine cevap vermezse, aşırı kusarsa lütfen bir doktora götürün ya da hastaneye götürün. Orada e, serum takmaları gerekebilir, elektrolit dengesini yerine ve sıvı kaybını yerine koymaları gerekebilir sevgili anne babalar. E, Aynı zamanda belki de doktorunuz çocuğunuzun e, genel durumuna bakıp işte o oral rehidratasyon sıvısı dediğimiz dengeli elektrolit ve sıvı dengeli, sıvı ölçü çözeltileri çocuğunuza bir süreliğine başlayabilir. Bu böyle. Bakteriyel enfeksiyonlarda da antibiyotik vermemiz bazen gerekebiliyor. Tabii bunun tanısını ve tedavisini doktor yapacak ve doktor düzenleyecek. E, Bu çok ama çok önemli. E, Ben size şıklar halinde hangi durumda çocuklarınızı doktora götürmeniz gerekiyor, bunu anlatmak istiyorum. Bu çok önemli. Birincisi, çocuğunuzun ateşi varsa ishalle birlikte. İkincisi, e, giderek artan, e, geçmeyen ve giderek artan ishali ve kusmaları varsa. Üçüncüsü, sıvı kaybı belirtileri varsa. Bunlar nedir sıvı kaybı belirtileri? Ee, çocuğunuzun e, şimdi orta, hafif orta ve ağır derecede sıvı kaybı vardır. İşte orta de, hafif derecede sıvı kaybında çocuğunuz çok su içer, hafif bir ağız kuruluğundan e, şikayet eder. Orta derecede sıvı kaybında e, göz çukurları çökmüş olabilir, ağzı kurudur. E, ne diyelim başka? Mesela çok su ister demin de dediğim gibi. E, başka halsiz görünür çocuğunuz. Cildi, cildi kurudur. E, bu da önemli. Mesela cildi bıraktığı zaman yerine gelmez, hamur gibi olabilir. Bu da cildin tonusunun azalması şeklinde tarif ediyoruz biz buna. E, bu da e, mesela ağlar çocuk, gözyaşı gelmez. Bu orta derecede sıvı kaybıdır. Ağır derecede sıvı kaybı bunlara ek olarak e, çocuğunuzun aşırı halsiz olması, kolunu bacağını kaldıramaması hale gelmesi, solukluk, e, bilinç bulanıklığı diye tanımlayabiliriz. E, bu, bu da sıvı kaybıdır. E, ateş dedik değil mi? Yüksek ateş olduğunda çocuğunuzu muhakkak götürmeniz lazım. Ha, aşırı sümüklü, e, kötü kokulu, e, mukuslu, hatta kanlı kaka varsa da muhakkak çocuğunuzun bir hekim tarafından değerlendirilmesi gerekir sevgili anne babalar. E, benim ishalle ilgili anlatacağım bunlar. E, tedaviden bahsettik. E, neden olur onları anlattık. Çocuğun yaşına göre ishal ya da e, kakanın dışkılaması normali nedir? Bundan bahsettik. Hangi durumlarda çocuklarınızı doktora götürmeniz gerektiğini e, bahsettik. Tedavide nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Evde e, eğer çocuğumuzu e, şey yapıyorsak, gözlemliyorsak, izliyorsak orada neler yapmamız gerekiyor? Bunlardan bahsettik. E, eksik bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Olur ya, e, benim değinmeyi unuttuğum sizin kafanızda e, olan bir soru varsa, kalan, eksik kalan, lütfen bunu altta yazın. E, ben bunu e, en kısa sürede cevaplandıracağım. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. E, maskeyi e, şimdi aklıma geldi. Maskeyi kısaca hızlı bir şekilde artık bıktırdım sizi. E, şu şekilde e, takacaksınız, körüğü açacaksınız. Bunu da kapatacaksınız. Aslında maskeyi hatırlatmak için artık bunu öğrendiniz. Sadece takmanızı hatırlatmak için bunu yapıyorum. E, maske takın lütfen. Aşılamaya az kaldı. Ben zaten e, bu saate kadar, bu e, güne kadar e, koronavirüs geçirmemiş olanlara madalya takmak gerektiğine <laughs> inanıyorum gerçekten. Ancak çok korunanlar kapmadılar. E, bundan emin olun. Eğer kapmadıysanız bravo size. E, kendinize iyi bakın. E, sağlıcakla kalın. E, bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.